Üretimde qbot hiper otomasyon, tekrarlayan görevleri otomatikleştirmek, verimliliği artırmak ve hataları azaltmak için kullanılabilir. Bazı özel kullanım durumları şunları içerir. Kestirimci bakım. Üretim ekipmanındaki sensörlerden gelen verileri kullanan hiper otomasyon, bir makinenin ne zaman arızalanacağını tahmin edebilir ve arıza meydana gelmeden önce bakımı programlayabilir. Kalite kontrol. Qbot hiper otomasyon, ürünlerde kusur olup olmadığını otomatik olarak incelemek ve kaliteyi artırmak için üretim süreçlerini gerektiği gibi ayarlamak için kullanılabilir. Tedarik zinciri yönetimi. Qbot, tedarik zinciri boyunca malzeme ve ürün akışını optimize etmek, gecikmeleri azaltmak ve verimliliği artırmak için kullanılabilir. Envanter yönetimi. Qbot, envanter seviyelerini otomatik olarak takip etmek ve gerektiğinde yeni malzemeleri sipariş etmek için kullanılabilir, bu da stokların tükenme riskini azaltır. Süreç optimizasyonu. Qbot, üretim süreçlerinden gelen verileri analiz etmek ve verimliliği artırmanın ve maliyetleri düşürmenin yollarını belirlemek için kullanılabilir. Üretim sektöründeki tedarik zinciri ve üretim departmanında, qbot Chatbot ve qbot R P A teknolojileri aşağıdaki fonksiyonlarda kullanılabilir. Tedarik zinciri yönetimi. qbot R P A, tedarik zinciri verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot Chatbot ise, tedarik zinciri ekibinin tedarik zinciri süreci ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Üretim planlaması ve yönetimi. qbot R P A, üretim verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot Chatbot ise, üretim ekibinin üretim süreci ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Stok yönetimi. qbot R P A, stok verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot Chatbot ise, stok ekibinin stok süreci ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Üretim performansı izleme ve analizi. qbot R P A, üretim verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot Chatbot ise, üretim ekibinin üretim performansı ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Bu teknolojiler, tedarik zinciri ve üretim departmanının verimliliğini artırırken aynı zamanda üretim kalitesini de artırabilir. Ancak, R P A ve chatbot teknolojilerinin doğru bir şekilde yapılandırılması ve yönetilmesi gereklidir, aksi takdirde beklenen sonuçlar alınamayabilir. Üretim sektöründeki satış ve pazarlama departmanında, chatbot ve R P A teknolojileri aşağıdaki fonksiyonlarda kullanılabilir. Müşteri hizmetleri. qbot Chatbot, müşterilerin sorularını ve ihtiyaçlarını anında yanıtlamaya yardımcı olabilir, qbot R P A ise, müşteri kayıtlarının ve verilerinin yönetimini otomatikleştirebilir. Lead üretimi ve yönetimi. qbot R P A, lead verilerinin taranması, analiz edilmesi ve yönetimi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot Chatbot ise, potansiyel müşterilerin lead oluşturma sürecine yardımcı olabilir. Satış yönetimi.
Qbot® R P A, satış verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. Qbot® Chatbot ise, satış ekibinin satış süreci ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Promosyon ve kampanya yönetimi. Qbot® R P A, promosyon ve kampanya verilerinin yönetimi, raporlama ve analizi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. Qbot® Chatbot ise, müşterilerin promosyon ve kampanya ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Bu teknolojiler, satış ve pazarlama departmanının verimliliğini artırırken aynı zamanda müşteri memnuniyetini de artırabilir. Ancak, qbot® R P A ve qbot® Chatbot teknolojilerinin doğru bir şekilde yapılandırılması ve yönetilmesi gereklidir, aksi takdirde beklenen sonuçlar alınamayabilir. Üretim sektöründeki insan kaynakları departmanında, qbot® Chatbot ve qbot® R P A teknolojileri aşağıdaki fonksiyonlarda kullanılabilir. İş başvuru süreci. İş başvuru formlarının doldurulması, C V'lerin taranması ve uygun adayların belirlenmesi gibi işlemler qbot® R P A ile otomatikleştirilebilir. qbot® Chatbot ise, adayların iş başvuru süreci ile ilgili sorularını cevaplamaya yardımcı olabilir. Performans değerlendirmesi. qbot® R P A, performans değerlendirmesi formlarının doldurulması ve verilerin analiz edilmesi gibi işlemleri otomatikleştirebilir. qbot® Chatbot ise, çalışanların performans değerlendirmesi ile ilgili sorularını yanıtlamaya yardımcı olabilir. Maaş ve benefit yönetimi. qbot® R P A, maaş hesaplamalarını ve benefit programlarını otomatikleştirebilir. qbot® Chatbot ise, çalışanların maaş ve benefit ile ilgili sorularını cevaplamaya yardımcı olabilir. Eğitim ve geliştirme. qbot® R P A, eğitim ve geliştirme programlarının yönetimi ve kayıt işlemlerini otomatikleştirebilir. qbot® Chatbot ise, çalışanların eğitim ve geliştirme programları ile ilgili sorularını cevaplamaya yardımcı olabilir. Bu teknolojiler, insan kaynakları departmanı tarafından yapılan işlemleri daha verimli hale getirirken, aynı zamanda çalışanların memnuniyetini artırabilir. Ancak, qbot® R P A ve qbot® Chatbot teknolojilerinin doğru bir şekilde yapılandırılması ve yönetilmesi gerekmektedir, aksi takdirde beklenen sonuçlar alınamayabilir. TerzionDX analistleri bu noktada devreye girmektedir. qbot nokta com nokta tr adresimizde detaylı olarak Qbot'un sektörel uygulamalarının nasıl olduğunu sizler için detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Mesela, tarım, üretim, havacılık sektöründe R P A için ayrı, chatbot için ayrı çalışmalar yapıldı. Bunun yanında ortak fonksiyonlar olan bilgi teknolojileri, finans, insan kaynakları için nasıl faydalanacağınızı detaylı olarak iş analistlerimiz sizin için çalıştı. Yapmanız gereken sadece bize ulaşmanız. Ürün hakkında size demo yapabileceğimiz gibi sizlerin projelerinizi dinleyip size özel çözümler sunmaktayız.